Şimdi yine de benim mobilya yapmam gereken e, farklı tamir ya da onarım işleri var maalesef. E, bazı çıtaları eksik ve dengelemek için e, diğer çıtalarını da ne yaptım? E, söktüm. Yani mesela şuradaki iki çıta da sökük. Burada e, daha önce çakılmış çiviler var. Biliyorsunuz bu mobilyayı ben bir çöpten e, alıp getirdiğim için ne çok fazla deformasyon var. Fakat biz e, bu olayı nasıl çözeceğiz? E, bazı eski tip mobilyalarda böyle çıtaların arasında dokulu e, bir yüzey oluyor. Biz o dokulu yüzeyi yapacağız. Nasıl yapacağız peki? Ben buralara peçete yapıştıracağım ve tamamen donduğunda üzerini boyayacağım. Yani bir şekilde e, doğal kabartmalı bir e, görüntü elde edeceğiz. Her bir parçaya e, ayrı ayrı yapayım. Bakın burada çok iri bir çivi var. Biliyorsunuz bunun için metal zımparasına ihtiyaç var. Ancak bende öyle bir, bir ürün yok. E, bulmam da mümkün değil. E, ayrıca da e, çiviyi sökmem de mümkün değil. Çünkü sağlamlaştırma amaçlı yapmışlar. Ve e, maalesef çivi çıkmıyor. Arkasından da denedik. O yüzden o zaman bu çiviyle yaşamayı öğreneceğiz. Ve ne yapacağız? Mobilyamızı bu çiviye rağmen güzel şekilde doğal olarak yenileyeceğiz. Şimdi peçetemi şöyle yapıştırıyorum. Amacımız sadece ne yapmak? Yüzeye peçeteyle bir doku vermiş olmak. Ee, bu deformasyonu da ne yapmak? Böyle bir kamufle edebilmek. Belirli olmayacak, yani belli olmayacak şekilde ve hoş görünecek şekilde düzeltmek. Bir dekupaj tutkalı yardımıyla ne yapıyorum hemen? Şöyle göstereyim. Peçetelerimi yamalı bir şekilde yapıştırıyorum. Yapıştırdıkça tekrar tutkal sürüyorum. Bunlar donduğunda e, normal bir mobilya yüzeyi gibi oldukça sağlam olacak. Yani hiçbir sorun olmayacak. E, o yüzden rahatlıkla bu uygulamayı e, her yüzeyde yapabilirsiniz. Siz isterseniz ölçüsüne göre kesebilirsiniz ya da benim gibi böyle yamalı e, şekilde de uygulayabilirsiniz. Çok da fark etmeyecektir. Şimdi bu şekilde her bir parçayı ben ne yapacağım? Böyle üzerlerine tekrar tutkal sürerek artık buradaki işlemimizde e, tamamen kuruyup donmadan e, herhangi bir şekilde boyama yapmayacağız. Ara ara böyle benimki gibi fırçayla gitgeller yapın ki e, hava boşlukları kalmasın peçetelerin arasında. Yani yok yere gereksiz bir kabarıklık olmasın. E, ne olsun? Şöyle doğal bir e, görüntü olsun. Merhabalar. Şimdi bir mobilya yenileyeceğim. Mobilyamın biliyorsunuz e, bu bölümleri çok fazla deforme olduğu için oradaki deformeleri farklı bir eskitmeyle, farklı bir doku görüntüsüyle kapatmak istiyorum. Ben önce e, komple zeminimi Tibet Yasemin'ine boyayacağım. Ancak sonra bazı yerlere, mesela her bir çekmeceyi farklı tatlı bir e, soft renge, yumuşak bir renge e, boyamayı, pastel bir tona boyamayı düşünüyorum. Şimdi hemen tabağıma bir miktar boya aldım. Şöyle göstereyim. Aldım boyaya çok çok az şöyle su ekliyorum.
E, bu ön kısımları fırçayla yapacağım. Maalesef bu fırçam da olmuş. Bu ön kısımları fırçayla yapacağım. E, diğer kısımları da rulo ile yapacağım. Önce fırçayla yapacağım kısımlarımı yapayım. Şöyle söyleyeyim, bu tarz çekmeceli e, eşyalardan şayet çekmeceleri açıp kapatırken çekmeceler birbirine çok fazla değiyorsa boyama sonrası kalınlaştığında daha fazla değecektir. E, böyle durumlarda e, şöyle yapabilirsiniz. Bir miktar bu çekmecelerin şu pervaz kısımlarını, hafif kenar kısımlarını e, zımpara ile inceltebilirsiniz. Mobilyanın genelinde deforme yoksa zımpara yapmaya gerek duymuyoruz ancak e, bu tarz yerlerde inceltme yapmanız gerekirse inceltme amaçlı zımpara yapabilirsiniz. Şimdi ben e, bu ön kısmı komple beyaza boyayacağım. İpek fırçayla boyuyorum. Zaten yüzeyde bir doku var. Bu dokunun da kaybolmasını istemiyorum inşallah. Çünkü e, alt taraftaki deforme e, zemini kapatmak için biliyorsunuz bu dokuyu yaptım. O yüzden bu dokuyu kaybetmemem gerekiyor. E, şöyle boyadığımda daha orijinal görünecektir. Normalde e, ciddi iri çivi e, izleri falan var. E, hemen ne yapalım şöyle. Kuplar sökülemiyor maalesef. Çok eski tip bir mobilya olduğu için arkasında ahşaplar var. Kuplarını sökmek için bir yeri yok. E, o yüzden kupları sökmeden boyama yapacağım ama siz eğer e, düzse, yani fırça değil de rulo kullanarak yapabileceğiniz bir yüzey ise fırçaları sökmeniz, şey e, özür diliyorum, kulpları sökmenizde e, yarar var. Şimdi ne yapıyorum? Hemen bu ön kısımları e, hep komple ipek fırça yardımıyla alacağım. İpek fırçam e, zaten boyama yeni, yeni su eklediğim için ipek fırçam iz yapmıyor. E, ince şekilde dağıtabiliyorum. Ben kulbumu daha sonra farklı bir renge boyayayım. E, şu an için bulaşan beyazları çok fazla problem etmeyelim. Ama isterseniz siz tabii kulpunuzu benim gibi sökemediyseniz ve boyanmasını da istemiyorsanız, orijinalini beğeniyorsanız, zaten orijinali bozulmasını istiyorsanız e, ne yapabilirsiniz? Bir bantla e, kapatabilirsiniz. Bu şekilde boyanmasını maskeleme bandıyla önlemiş olursunuz. Şimdi ön kısımları fırça ile yapıyorum. E, bu çekmeceyi bitirdikten sonra videoyu durdurup ben kendim devam edeceğim. Sonra e, rulo ile gerekli kısımları yapacağım. Hem rulo hem fırça kullanarak boyama yaparken önce e, fırçanın e, fırçayı kullanmanız gereken detayları yapın. Ondan sonra rulolu kısımlara geçin. Bu her zaman için en pratik yöntemdir. Çünkü rulo ile tekrar üzerinden geçtiğinizde varsa herhangi bir fazlalık, bu fazlalıklardan da kurtulmuş olursunuz. Şimdi ne yapmış olduk? Biz çekmecenin bir tanesini boyamış olduk.
Şöyle şu kenardaki detaylarını da alalım. Yine görünen her yerini ben boyayacağım. Ben çekmecelerimle boyamaya devam edeyim. Tabağımdaki boyam azaldı. Ben tabağıma bir miktar yine boya aldım. Boyamada bir miktar yine e, su ekledim. Şimdi ne yapacağım? Üst kısmını rulo ile boyamasına geçeceğim. Ancak bu kenar çerçeveye yine biliyorsunuz fırça gerekecek. Bu yüzden ne demiştim ben? Önce e, fırça ile yapılacak olan kısımlar yapılacak. Ondan sonra rulo ile e, gerekli kısımları yapacağız demiştim. Şimdi hemen fırçam hem ıslak hem de e, az boya aldım. Hemen ne yapıyorum? Fırça ile bu kenar çerçevesini boyuyorum. Rengim açık renk. E, muhtemelen çabuk kapanacak. Zaten önlerde farklı bir renk kullanacağım. Sadece e, rengimin oturması için biraz acele ederek e, ilk katını beyaz yaptım. Rengim daha çabuk otursun istiyorum. Hemen ne yapıyoruz? E, fırça ile detayları alıyoruz hemen. Küçük bir parça mobilya ancak hem yağmuru yemiş hem de e, açık havada güneş yemiş ve bir de senelerce kullanılmış, o kadar belli ki e, çok yıpranmış olduğu için beni zorluyor. Şimdi ne yapacağım? E, sünger rulomu hemen tabağımın içerisinde gezdireceğim. Boş bir yerinden yine ruloma boyayı yediriyorum. Evet, yedirdim. Hatta biraz daha alalım. Ve üzerine şu dökülen parçalarımı alalım. Evet, bir uçtan başlayarak aynı yönde rulo ile boyamı sürüyorum. İlk sürdüğümde kesinlikle e, rulomun sünger olmasından kaynaklı hava kabarcıkları oluyor. Ancak şu an için onları sıkıntı etmiyoruz. Tamamen sürmemizi bitirelim. Sonra rulomuzdaki fazla boyayı mobilyamızın kenar kısmında bir yerde yedirelim. Hemen şöyle size doğru çevireyim. Kalan fazla boyamı buraya yedirdikten sonra ne yapacağım? Mobilyamın üzerinden geçeceğim tekrar. Bu pürüzleri dağıtacağım. Tek yönde sürmek önemli ama e, rulonun hangi yönü size daha rahat geliyorsa, yani yeri geliyor bakın ben de e, sağ sol şeklinde sürebiliyorum. İşte yeri geliyor yukarı aşağı şeklinde sürebiliyorum. Mobilyanın bana yönünü dikkat ederek e, o şekilde yönümü değiştirebiliyorum. Yani sürüş yönümü değiştirebiliyorum. Rulomdaki boya oldukça azaldı. Hatta yüzeyi zorlukla boyuyorum. Sesten dolayı özür dilerim. Rulo başlığımdan kaynaklı. Hemen şurada da biraz yedirelim. Artık yüzeyimizdeki boyanın kurumaması gerekiyor. Siz çok küçük bir obje boyuyorsunuz ve rulonuzdaki boyayı böyle yedirip bitireceğiniz bir alan yoksa e, ancak pürüzlere de müdahale edemiyorsunuz. Bu durumda hiç sıkıntı yapmayın. E, hemen bir peçeteye yine rulonuzu e, ne yapabilirsiniz? Kurulayabilirsiniz. Şimdi ikinci kez üzerinden geçiyorum. Bu kez hiç bastırmıyorum. Sesten dolayı çok özür diliyorum. E, maalesef rulomun başlığından kaynaklı. Ne yapıyoruz? Hiç böyle bu şekilde bastırmadan üzerinden hafif hafif sanki bir e, böyle köpük baloncuğu varmış, böyle pıt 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 onları patlatıyormuş gibi üzerinden geçiyoruz. Zaten sona doğru e, pürüzler çok azalmış. Çünkü sona doğru rulomuzdaki boya azalmış. Şimdi buraların üzerinden geçtik. Şöyle kontrol ediyorum. Ee, tekrar böyle çok fazla bakın kururken geçerseniz eğer e, pürüzleri yok edeyim derken aksine pürüz yapabilirsiniz. O yüzden e, kurumadan müdahale etmeniz gerekiyor. Biraz seri olalım bu aşamada. Hemen buradan da üzerinden geçelim. Bir taraftan ben zaten ışıktan nerede pürüz var, nerede pürüz yok görüyorum da. Ee, siz de aydınlık bir ortamda boya yaparsanız inşallah e, takip etmenizde yarar var. Çünkü insanlık hali, ne kadar kusursuz bir boyama yapsak bile fark edemeyebiliriz. Diğer kısmın boyaması kaldı. Ee, şu an için ilk kat bu şekilde. Rezalet görünüyor. Eyvah mobilyayı mahvettiniz. Eyvah mobilyanın işi bitti. Ne olacak bu mobilya diye düşünüyorsanız doğru yoldasınız demektir. Demek ki çok güzel ince bir kat atabilmişiz demektir. Sonraki aşamalarda görüşürüz.